Ekrem. Lale.
Ben bir bakayım.
Ben de geliyorum. Ne oldu? Hala çıkmadı mı?
Lale çıkmadı daha. Ama biliyor musunuz? Biraz önce bebek doğdu.
Öyle mi?
Nasıl?
Durumu şimdilik kötü olduğu için acil bakım odasına koydular. <laughs> Ama bir görseniz. O kadar şeker ki. Şu kadarcık.
Bir şeyler yapın. Böyle beklemeye dayanamayacağım. Ne olur, ne olur.
Zümrüt, Zümrüt. Güçlü olmalısın, güçlü olmalısın. Sen böyle yapınca bak çocuklar da perişan oluyorlar.
Ekrem. Ekrem. Kızım içeride ölüm kalım savaşı veriyor.
Zümrüt Hanım, güçlü olmalısınız. Lale bunu atlatacak. Çünkü Lale çok güçlü bir kız. Her şey düzelecek. Merak etmeyin. Ben buna inanıyorum.
Bunu o kadar çok istiyorum ki. Ama Lale.
Hastanın genel durumu çok kötü, tansiyonu çok düşüyor. Hemen bir miligram adrenalin yapalım. Tamam.
Ben biraz hava alacağım. Çınar. Ne oldu salonda söyle. Önce sen çıktın salondan, sonra Lale. İkiniz birden ortalıktan kayboldunuz.
Çınar! Çınar bekle lütfen.
Ben dün erkenden terk etmek istedim.
Lale de gitmeni istemedi tabii.
Tartıştınız değil mi?
Çınar. Çınar lütfen gitme.
Bu kadar sahte bulduğum, hiç inanmadığım bir ortamda eğlenebileceğimi mi düşünüyorsun Lale?
Çınar sadece anneme değil, bana da saygısızlık oluyor.
Ne alakası var Lale? Saçmalama. Yapma lütfen. Gitmek istiyorum.
Peki git o zaman.
Bak, annen de, amcam da derken aylardır birbirimizi yiyoruz. Benle kavga etmekten yorulmadın mı Lale? He? Benle kavga etmekten yorulmadın mı? Artık sonuna geldiğimizi hissediyorum. Keşke çıkıp gitmeseydim. Lale de peşimden gelmezdi. Bunlar yaşanmazdı.
İlaca rağmen tansiyonu toparlamıyor. Hastada kalp ritim bozukluğu gelişti. Nabzı düşüyor. Hastayı kaybediyoruz.
Lale böyle bir kazayı nasıl yapar hala aklım almıyor. Aklım almıyor. Amcan da yanınızda mıydı?
Hayır. Neden sordunuz?
Belki de yanılıyorumdur. Bir an o da sanki arkanızdan çıkmış gibi hatırlıyorum.
Hayır, amcam yoktu.
Kızım nasıl?
Lale Hanım ciddi bir kaza geçirmiş. Ameliyatı sonlandıramadık. Hastamız şu anda komada. Maalesef bilinci de tamamen kapalı.
Ne diyorsunuz doktor bey? Hiç umut yok mu?
Biz elimizden geleni yaptık. Şu anda beklemekteyiz. Şayet bilincinde bir açılma olursa oluşan şartları tekrardan gözden geçirebiliriz.
Karımı görmek istiyorum.
Maalesef Çınar Bey, şu an için olmaz. Daha sonra belki görebilirsiniz. Müsaadenizle.
Yapma.